Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kankimle çekiyordum. Şimdi bu da geldi. Üç birlikte. Ne tanıtımı? Söyleyin.
Klavye.
Benden önce söylüyorlar. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar videoyu birleştireceğim için bay bay. Arkadaşlar, şimdi klavyemizi tanıtacağız. Bununla eski Fenerbahçe kartı çekmiştik önce, 9 gün önce. Bunda da hiçbir bok yapmamıştık. Ve o 90 izlenme aldı kart açılımı. Şimdi kaç gündür video çekmediğim için yeni klavye aldım. Bakın sesine. Aa, şöyle tutar mısın şöyle? Tut şöyle. Tut. Hah, tamam. Öyle tut. Hah. Evet arkadaşlar, şimdi FN'ye basıp burada sıcılıkıya bastıktan zaman böyle oluyor. Göster. Hah, böyle oluyor. Tamam mı? FN'ye basıp PG UP'a basıp böyle hangi tuşa basarsan sanırsam öyle mi? Yok. Böyle dönüyor işte. Ne diyeyim? Mikser gibi. Evet arkadaşlar, böyle de var. Burada mikser gibi çeviriyor. Böyle var. Ah, tamam. Arkadaşlar, şimdi FN'ye basıp Home'ye basıyoruz. Ve şöyle hangi tuşa basarsan orada bütün tuşlar yanıyor. Sonra sönüyor. Tekrar Home'ye bastığında hangi tuşa basıyorsan onun ışığı yanıyor. FN Home'ye basarsan böyle oluyor. Hangi tuşa basarsan oradaki sıralama direkt şey yapıyor. Ne diyeyim? Işığı yanıyor. Bakın. Burada su içiyoruz. Öbürkü videoda da soda içmiştik. FN insiye basıp böyle tam oluyor sanırsam. Evet, tam renk. FN insına bastıktan zaman böyle ne bok oluyor lan? Bunu anlamadım. Siktir edin. İnsana bastığında tekrar böyle, tamam. Şimdi PGDN'ye basıp böyle rastgele bir tane tuşlar yanıyor. Gene bastığımda ona Allah FN PGDN. Durun arkadaşlar. Bir şey olmuyor lan. Dur, oraları keseceğim. Heh. Arkadaşlar, böyle gene tam oluyor. Ne boksa işte anlamadım. End'ye bastıktan zaman sadece WASD yanıyor. Bir de bunlar yanıyor.
FN tekrar bastığımda ne oluyor amına? Heh, şöyle oluyor ama bunun ne olduğunu anlamadım bunu. Buraya tekrar bastığımda yok. Burada ışık özelliği yok. Tamam. Buraya bastığımda gene tam oluyor. Arkadaşlar, şimdi FN'ye şuna basarsanız bakın ışıklar gidiyor. Buraya basarsanız ışıklar geliyor bakın. Hı. Bura böyle yandığında şey oluyor. Böyle oluyor. Bakın böyle gidip geliyor. Işık gidip geliyor. Sonra FN sıcılığa bastıktan sonra böyle oluyor. Zaten var mı lan başka? Ah, başka yok arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.
Bay.